Şarkıcı Can Bonomo ile mutlu bir evlilik sürdüren Öykü Karayel, sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü isimler arasında yer alıyor. Eşi ve oğluyla mutlu aile pozlarını takipçilerinin beğenisine sunan güzel oyuncu, son olarak Roman ile verdiği pozları paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Can Bonomo ile 2018 yılında evlenen Öykü Karayel, geçtiğimiz Nisan ayında oğlu Roman'ı dünyaya getirmişti. İlk kez anne olmanın sevincini yaşayan oyuncu, sosyal medya hesabını da aktif olarak kullanıyor. Eşi ve oğluyla verdiği pozları sık sık takipçileriyle paylaşan Karayel, son olarak Roman'la çekilen fotoğraflarını yayınladı. Ünlü isim, paylaşımına kalp emojisi ekledi. Kuzey Güney dizisiyle şöhreti yakalayan Karayel ve minik oğlu Roman'ın fotoğraflarına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Beykoz'da konser veren Can Bonomo'yu kuliste ziyarete eşi ve oğlu gelmişti. Bu sürprizi takipçileriyle paylaşan ünlü şarkıcı, adeta sevinçten havalara uçmuştu. Bonomo, kuliste çekilen fotoğraflarını, sürpriz yapılmıştır babaya, notuyla paylaşmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.